Anadolunun tarihi yeniden yazılacak. Göbeklitepe on iki bin yıllık bir geçmişi ortaya çıkartmıştı. Şimdi sıra Arhavi'de. Arkeologlar Arhavi'deki kaya çizimlerini yirmi bin yıla adreslendiriyorlar. Arhavi, Karadeniz'in Göbekli Tepesi olmaya aday. Demirkapı Yaylası kaya çizimleri bakalım bize geçmişe dair neler fısıldayacaklar. Demirkapı Yaylası kaya çizimleri Artvin'in Arhavi ilçesinde merkeze yaklaşık yirmi kilometre mesafede yer alan Arılı Yaylası'nın altı buçuk kilometre güneybatısında, denizden iki bin iki yüz metre yükseklikte Namazgah adını verdiğimiz kayalık bir alanda yer alıyor. Demirkapı yani Arılı kaya resimleri bir dağ silsilesinden zamanla kopan iri taşların oluşturduğu geniş bir kuşak üzerinde yer alıyor. Petroglifler bu vadinin iki bin iki yüz metre ile iki bin altı yüz metre arasındaki kısmında serpilmiş durumdalar. Bu görüntüsüyle resimlerin oluşturduğu alan Kırgızistan'daki meşhur Saymalı Taş Vadisi'ni andırıyor. Arhavi, Anadolu'nun, Karadeniz'in yeni Göbekli Tepesi oluyor.